Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, gurur vesilesi kurumlarımızın başında gelen Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti'nin milli gücünü meydana getiren unsurlara karşı içten ve dıştan yöneltilen tehditlerin bertaraf edilmesine yönelik görev ve sorumluluğunu yerine getirmektedir. Teşkilat, Suriye, Libya, Yukarı Karabağ ve son olarak Afganistan gibi birçok bölgede devlet politikamız doğrultusunda milli çıkarlarımızı koruyan, sahadaki dengelerin ülkemiz lehine şekillenmesini sağlayan önemli çalışmalara imza atmıştır. PKK, KCK'nın yönetim kademesi ve işleyişi tahrip edilmiş, PKK-KCK lider kadrosundan sözde üst düzey pek çok isim Irak'ın kuzeyinde ve Suriye sahasında etkisiz hale getirilmiş olup operasyonlar kesintisiz şekilde sürmektedir. FETÖ ile mücadelede ise teşkilat, örgütün mahrem yapılanmasıyla gizli haberleşme yöntemlerini deşifre etmeye kararlılıkla devam etmiş, yurt dışında faaliyet gösteren azılı FETÖ terör örgütü mensuplarını birer birer tespit ederek ülkemize getirmiş ve adalete teslim etmiştir. DAEŞ'in eylem arayışlarının erkenden ortaya çıkarılması ve Suriye sahasındaki yapısının deşifre edilmesiyle milli güvenliğimize yönelik pek çok muhtemel tehdit MİT tarafından bertaraf edilmiştir. Teşkilat birçok casus yazılımı teknoloji alanında ileri olan pek çok ülkeden daha önce tespit edebilir bir seviyeye ulaşmış, kritik kurumlarımızın sistemlerinin korunması noktasında önemli çalışmalar yürütmüştür. Önümüzdeki dönemde teşkilat yine teknik kabiliyetlerini çok daha yüksek seviyelere çıkararak devletimizin güvenliğinin ve istikrarının korunmasında güçlü bir aktör olmayı sürdürecektir. Tüm bu çalışmalar için 2020 yılında Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'na toplam 2 milyar 452 milyon 287 bin 476 lira ödenek tahsis edilmiş olup söz konusu ödeneğin %99,89'una tekabül eden 2 milyar 449 milyon 479 bin 837 lirası kullanılmıştır. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'na 2021 yılında 2 milyar 628 milyon 749 bin lira başlangıç ödeneği tahsis edilmiştir. 2022 yılı bütçe kanunu teklifinde ise toplam 3 milyar 483 milyon 231 bin lira ödenek tahsisi öngörülmüştür. Sayın Başkan, değerli üyeler, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği görev alanına giren konular hakkında yurt içinde ve yurt dışında meydana gelen gelişmeleri takip ve analiz etmekte, stratejik araştırma ve değerlendirme raporları hazırlamaktadır. Ayrıca NATO kapsamında görev alanı ile ilgili çalışmaları yürütmekte ve Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'ni hazırlamaktadır.
Genel Sekreterlik hibrit tehditlerle mukabele edilmesi konusunda koordinatör makam olarak tayin edilmiştir. Bu maksatla MGK Genel Sekreterliği'nin başkanlığında Hibrit Tehditler Analiz Merkezi'nin kurulmasına yönelik çalışmalar sürdürülmektedir. Ayrıca Genel Sekreterlik Avrupa Hibrit Tehditlerle Mücadele Mükemmeliyet Merkezi nezdinde ülkemizi temsil etmektedir. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği'nin 2020 yılı kesin hesap gideri 34 milyon 742 bin lira, 2021 yılı bütçesindeki başlangıç ödeneği 38 milyon 97 bin liradır. 2022 yılı bütçe teklifi ödenek tutarı 55 milyon 520 bin lira olarak öngörülmüştür. Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, sözlerimi tamamlarken başta Plan ve Bütçe Komisyon Başkanımız olmak üzere siz kıymetli milletvekillerimize sunacağınız her türlü katkı için şimdiden teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanlığı ve Cumhurbaşkanlığına bağlı ilgili ve ilişkili kurum ve kuruluşların bütçe ve kesin hesaplarının ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Özellikle güncel gelişmelerle ilgili konulara burada sunuşta girmedim. Cumhurbaşkanlığına bağlı ilgili ilişkili kurumlar nezdindeki sunuşumu Sayın Başkanım burada yapmış oldum. Komisyondan gelecek geri bildirimler nezdinde belki kapanış oturumda o değerlendirmeleri yapacağım. Hepinizi bir kez daha saygı ve muhabbetle selamlıyorum.